Sevgili dostlar merhaba, 25. saate hoş geldiniz. Bugün sizlerle sözel alanının lokomotif bölümlerinden biri olan İlahiyat bölümünü inceleyeceğiz. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Bölümün amacı nedir? Bölüm içerisinde alınan dersler, açık öğretim ve örgün öğretim arasındaki fark, lisans bölümünü bitirdikten sonra nerede çalışabilirim? Ön lisans bölümünü bitirdikten sonra nerelerde çalışabilirim? 2 yıllık ön lisans bölümünü bitirdim fakat din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olmak istiyorum. Neler yapmalıyım? Bu ve buna benzer birçok soruyu bu videoda cevaplandıracağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bölümün amacından başlayalım. Kısaca bölümün amacından bahsetmek gerekirse, İslamiyet'in kapsamlı olarak ele alındığı akademik bir disiplin olarak bu alanda çalışacak donanımlı ve yetenekli kişiler yetiştirmek diyebiliriz. Dışarıdan bakıldığında hakkında pek fazla yorum yapabileceğimiz bir bölüm olarak görünmese de bu bölümü okurken de her bölümde olacağı gibi zorlanacağınız veya zevk alacağınız dersler bulunmakta. Fakat özellikle Arapça konusuna değinmek istiyorum. İmam Hatip mezunu öğrenciler Arapça eğitim veren bir liseden mezun olacağı için bu konunun üzerinden rahatlıkla geleceğini düşünüyorum. Ama eğer diğer tür liselerden mezunsanız ve ilahiyat okumak istiyorsanız temelinde Arapça olan bir bölümden bahsettiğimiz için bu bölümü okumakta biraz zorlanabilirsiniz. Burada tavsiyem hazırlık olarak Arapça eğitim veren üniversiteleri tercih etmeniz. Bu şekilde altyapınızı oluşturur ve işinizi biraz kolaylaştırabilirsiniz. Bölümün süresi eğer hazırlık varsa 5 yıl, hazırlık yoksa 4 yıl sevgili dostum. Ama ön lisans bölümlerde hazırlık olmadığını belirtmek isterim. Peki hangi dersler işleniyor? Genellikle öğrencilerle konuştuğumuz zaman temel İslam bilimleri alanındaki derslerde zorluk yaşadıklarını söylüyorlar. Ve İslam hukuku da zorlanılan dersler arasında yerini alıyor. Fakat ilk sıraya Kur'an-ı Kerim ve tecvid derslerini koyarsak pek de yanlış yapmış sayılmayız. Tabi yine başta söylediğim konuya değinmek istiyorum. Eğer öğrencinin Arapçaya yatkınlığı veya bir altyapısı varsa bu konunun üstesinden çok kolay bir şekilde gelebilir. Diğer dersleri ise şöyle sıralayabiliriz. Mezhepler tarihi, dinler tarihi, felsefe, Kur'an okuma ve tecvid, çağdaş İslam hukuku, psikolojiye giriş, din psikolojisi, sosyolojiye giriş, din sosyolojisi, hadis, Türk İslam sanatlar tarihi, sistematik kelam, İslam ahlak esasları ve felsefesi. Diğer dersler olarak da bunlardan bahsedebiliriz. Şimdi önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Lütfen dikkat kesilin ve iyi dinleyin. Diyelim ki ben ilahiyat bölümü okumak istiyorum. Gerçekten bölümü okumaktan zevk alacağımı ve başarılı olacağımı hissediyor ve düşünüyorum.
Fakat sadece hissettiklerimle bu bölümü tercih etmek istemiyorum. Gerekli niteliklere sahip miyim, değil miyim? Bu mesleği tercih eden öğrencilerde hangi nitelikler olmalı? İlahiyat Fakültesine gitmek isteyen bir öğrenci öncelikle sorgulayan ve araştıran bir birey olmalı. Genel akademik yeteneğe sahip, düşünme yeteneği oldukça gelişmiş ve düşüncelerini başkasına aktarma konusunda oldukça başarılı olması lazım. Felsefe, sosyoloji, tarih bu konulara meraklı olmalı. Ayrıca bu alanda çalışacak kişinin sabırlı, hoşgörüşlü, yeniliklere açık ve öğrenmeye istekli olması lazım. Peki bu bölümün iş imkanlarını konuşmak gerekirse nerelerde iş bulabilirler, nerelerde çalışabilirler? Bu konuyu iki kısımda inceleyeceğiz. Ön lisans mezunları için ve lisans mezunları için meslekler nelerdir onlara değineceğiz. 2 yıllık ön lisans bölümünü bitirip KPSS ve DHBT sınavlarına girdikten sonra yeterli puanı aldığımızı varsayalım. İşte o zaman Kur'an kursları öğreticiliği, imamlık, müezzinlik ve Diyanet İşleri bünyesinde çalışabiliriz. Eğer 4 yıllık bir lisans bölümü bitirmişsek vaiz, vaize, imamlık, meslek dersleri öğretmenliği, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği, Diyanet İşleri bünyesinde çalışabiliriz ve müftülük yapabiliyorlar. Tabi vaiz, vaize ve müftülük için farklı eğitimlerden geçmeniz ve bu eğitimlerden başarılı olmanız gerekmektedir. Şimdi çok sevdiğiniz ve bir o kadar da merak ettiğiniz bölüme geldik. Ne kadar maaş alıyorlar? Çoğu meslekte olduğu gibi bu meslekte de net bir rakam vermemiz zor. Çünkü zaten mezun olduktan sonra çok farklı alanlarda çalışabiliyorsunuz. Bu yüzden yeni atanmış din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni üzerinden bir örnek vereceğim. Mesleğine yeni başlamış bir öğretmen ek ders ücretleriyle ortalama aylık 5500 civarı bir maaş almakta. Evet, şimdi üniversite puanlarına geldik. En yüksek taban puanlar ve en yüksek taban puanlardan bahsedeceğiz. Taban puanda Hakkari Üniversitesi'ni görüyoruz. Kontenjanı 154'müş. 266.09 puanla 396.557. kişiyi almış. Taban puanda ise Marmara Üniversitesi'ni görüyoruz. Kontenjanı 41'miş. 436.52 puanla 2766. kişiyi almış. Bölümün KPSS puanlarından bahsedecek olursak, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği için konuşuyorum. Son 5 yılın ortalamasını aldığımızda 75 puan olarak karşımıza çıkıyor. Verilen kontenjan sayısının 1921 kişinin olduğunu görüyoruz. Tabi bu da 5 yıllık ortalama. Aynı zamanda vaiz, vaize, müezzinlik, imamlık bu tarz bölümler içinse şöyle bir tabloyu ekranlara getiriyoruz. Bu ekranda gördüğünüz gibi KPSS ve DHBT sınavlarından puanlar istiyorlar sizden. DHBT sınavı nedir? Din Hizmetleri Alan Bilgisi Testi olarak karşımıza çıkıyor. Burada sözlü notlar ve KPSS puanları var.
İlahiyat ön lisans artı İHL diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Bu arkadaş eğer İmam Hatip Lisesi'nden mezunsa ve ilahiyattan ön lisans yapmışsa en düşük sözlü notu 86.33, KPSS puanı da 82.32'ymiş. Buradaki seçenekleri görüyorsunuz. İsterseniz ekranı dondurup bu tabloyu detaylı inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi merak edilen diğer noktalara değinmek istiyorum. İslami İlimler Fakültesi ve İlahiyat Fakültesi arasındaki fark nedir? Bu iki fakülte arasında hiçbir fark yok sevgili dostum. Bu fakültelerden mezun olduğun zaman tamamen aynı koşullara tabisin. Fakat son zamanlarda İslam Bilimleri Fakültesi'nin derslerinde daha çok din ilimlerine ağırlık vereceği söyleniyor. Eğer İlahiyat Fakültesini açık öğretimden okursam herhangi bir fark olur mu? Hayır, olmaz. Hem ön lisansta hem lisansta açık öğretimden bitirirsen örgün öğretimden mezun öğrencilerle aynı koşullara, aynı şartlara tabi tutulursun. Peki açık öğretimden ön lisans okudum. 4 yıllık örgün eğitimi tamamlamak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Daha önceki yıllarda bu geçişler biraz kolaydı. Fakat artık DGS zorunluluğu var. DGS'den yeterli puanı aldıktan sonra 4 yıllık üniversiteyi tamamlayabilirsin. 2 yıllık açık öğretim okudun, 4 yıllık örgün eğitimi tamamladın. Diplomanda örgün eğitimi bitirdiğin üniversitenin adı yazacaktır. Son olarak söylemek istediğim sevgili dostum, gün geçtikçe İlahiyat Fakültesini tercih eden öğrenci sayısı artmakta. Doğal olarak mezun sayısı da artıyor. Bölümün geleceğiyle alakalı birkaç şey söylemek gerekirse, tahminim o ki İlahiyat Fakültesi mezunlarına her dönemde ihtiyaç duyulacaktır. İlahiyat fakültelerinin ortalama her yıl 45 bin 50 bin arası bir mezun verdiğini düşünürsek, gün geçtikçe yığılma ve birikme olabilir. Bu 45 bin mezunun 2000 civarının milli eğitim aldığını düşünelim. 2000-2500 civarında Diyanet İşleri'ni aldığını düşünelim. Yani 4500-5000 gibi bir alım her sene olduğunu varsayalım. O yüzden birikme ve yoğunluk kaçınılmaz. İşte tam da bu noktada şunu söylemek istiyorum. İlahiyat Fakültesini tercih etmeden önce kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. İlahiyat Fakültesini bitirdikten sonra ne yapmak istiyorum, ne olmak istiyorum? İşte bu soruyu yolun en başında kendinize sormalısınız ve detaylı bir şekilde düşünmelisiniz. İşte bu sorunun cevabını kafanıza netleştirirseniz bölümü okumanız daha anlamlı hale gelecektir. Evet sevgili dostum, 25. saatin sonuna geldik. Umarım verimli bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.